Ee, Selamlar herkese, hoş geldiniz. Ben Ghostbuster ekibinde backend geliştirici olarak çalışıyorum. Bugün de size e, Kubernetes kitabının on ikinci chapter'ı olan Jobs kısmını anlatacağım. E, biraz basit bir konu diyebilirim. O yüzden çok uzun sürmeyecek. E, şimdiden anlatmaya başlayayım. E, Job nedir? E, aslında job'lar tek seferlik işler ya da kısa sürede çalışılıp bitirilmesi planlanan işler için tasarlanmış bir özellik Kubernetes içerisinde. Önceki chapter'larda e, işlenilen konularda örnek olarak hep de web application'ları, backend application'ları için örnekler tasarlanmış, gösterilmişti. Job'lar ise tek seferlik çalıştırılması planlanan işler için tasarlanmış bir özellik. Ee, job'lar işte podların oluşturulması, aslında yapılacak işler için gereken podların oluşturulması ve yönetilmesinden e, sorumludur. Eğer bir job tarafından oluşturulmuş pod yani başarılı olarak çalışıyorsa aslında job'ın işi bitmiş diye düşünebilirsiniz. Eğer ki fail olursa da e, tekrar tekrar aslında çalışma özelliğine sahip. Onun için de bir handling mekanizmasına sahip. E, ondan bahsedebilirim. Onun dışında işte job patternleri var. E, job patternleri neler? İşte tek seferlik çalışması gereken job'lar, çalışabilen job'lar, işte aynı anda birden fazla job'ın çalışması, work queue'lar e, gibi şeylerden bahsedebilirim. Burada kitabın içerisinde bir örnekten e, job patternlerinin karşılaştırmasından bahsetmiş. İşte burada örnek olarak one shot tipinden işte use case olarak mesela database migration use case'inden bahsetmiş. Burada bir job işte bir işi yapar ve aslında işi biter. İşi bittikten sonra da artık o job'un tekrar çalışmasına gerek yok ya da istediğiniz zaman tekrar çalıştırmak isterseniz çalıştırabilirsiniz gibi bir e, özellikten bahsedebiliriz. Ya da işte birden fazla bir job için aynı anda birden fazla şeyi e, pod'u ayağa kaldırıp işte çalıştırma gibi bir özelliğe de sahip olduğundan bahsedebilirim. E, burada bir YAML dosyasında işte bu şekilde bir tanımlama örneğini göstermiş kitabın içerisinde. E, halihazırda var olan bir tane e, Kubernetes'in örnek üzerinden tanımlamış aslında. Bu YAML'ı çalıştırıldığında, apply edilip çalıştırıldığında içerisine daha sonradan bakıldığında örnekte burada işte bir job pod, pod ayağa kaldırılmış, iş çalışmış ve succeed olmuş. Bu demektir ki job işini başarıyla tamamlamış aslında. Bundan bahsedebiliriz. Eğer ki fail olduğundan fail olduğu senaryoya geçeyim. Yani bu başarılı olduğu senaryo. Fail olduğu senaryolarda da job aslında e, o pod'u tekrar tekrar ayağa kaldırmaya çalışabiliyor. Yani fail oldu. Herhangi bir sebepten dolayı fail olabilir. Scriptimiz patlayabilir. Örnek veriyorum.
Burada e, örnek olarak buradaki e, YAML dosyamızda örnek olarak restart policy kısmı var. Restart policy'de örnek olarak on failure verilmiş. Eğer ki on failure olarak ayarlandıysa bir job tanımında, podlar fail oluyorsa her çalışmada e, Kubernetes bunu tekrar tekrar aslında çalıştırmayı dener. Tekrar fail olur, tekrar çalıştırmayı dener. En sonunda zaten e, bir eksponansiyel olarak işte on saniye bekletir. İşte tekrar çalıştırır. Yine fail olur. Bu sefer yirmi saniye sonra tekrar çalıştırmaya denir. Yine fail olur gibi özelliklere de sahip. Eğer ki biz burayı on failure olarak değil de never olarak tanımlarsak restart policy'yi, bu sefer de e, podun kendisi fail olur ama o pod tekrar ayağa kalkmaz. Yeni pod oluşturulur. O ayağa kalkar, o çalıştırılır. Yine fail olursa tekrar yeni bir şey oluşturulur. Böyle böyle aslında sınırsız podları oluşturabilir. Tabi bunları işte engellemek için farklı yani configlerde e, ona göre ayarlama yapmak gerekiyor. Ama zaten kitabında önerdiği bu job'larda e, restart policy olarak aslında on failure olarak tanımlanırsa işte bu, bu gibi e, podların aslında bir cluster'da birikmesinin en önüne geçebiliyoruz. Bundan bahsedilmiş e, şey olarak, örnek olarak. E, one shot job'lar aslında böyle bahsettiğim gibi. Onun dışında paralelizm diye bir konu var. Bu da e, aslında isminden de anlaşılacağı üzere birden fazla podun çalıştırılarak işini işin bitirilmesi şeklinde dönüş e, düşünülebilir. Burada örnek YAML dosyasında aslında şurada tanımlandı. Parallelism beş, Completions on diye tanımladığı bir alan var. Burada bahsettiği aslında örnekte aynı anda beş tane pod çalışabilir. Toplamda on defa işi bitirmesi, yani on kere de on defa işi bitirmesi gerekiyor. Aynı anda maksimum beş tane pod çalışıyor. Yani buradaki örnekte bundan bahsetmiş. İşte bunu çalıştırdıktan sonra zaten bu şekilde e, watch komutu çalıştırıldığında job'lar işte böyle running running şeklinde görünüyor ve işler bittikten sonra aslında toplamda on defa bitirilmesi bekleniliyor. E, paralelizm örneği de yani bu şekilde düşünülebilir. Onun dışında sıradaki e, kısımda work queue e, diye bahsedebilirim. E, work queue yapısında aslında taskların dinamik olarak farklı podlara atanabileceği bir yapı şeklinde düşünülebilir. E, kitaptaki örnekte bir queue servisi oluşturuluyor. İşte replica set deployment, hani o objeler kullanılarak ve de consumer job'lar oluşturuluyor. Queue'ya eklenen işler consumer'lar tarafından e, tüketiliyor ve yani job'lar çalışabiliyor. Aslında bu bir yani data processing işi gibi düşünülebilirsiniz. Hatta örnek bir senaryo olarak da Ee, işte YouTube gibi bir siteye bir video eklendiğinde işte bunlar queue'ya işte bu videonun adresi şu sunucuya eklenmiştir gibi bir adres eklenip yani dönüştürülebilir, konulabilir. Ve de consumer job'lar aslında bu yüklenen videoyu işte yedi yüz yirmi piksele, bin seksen piksele, hani farklı formatlara dönüştürecek şeklinde bir yapı olarak düşünülebilir. Work queue'larda böyle bir şey. Ee, son olarak e, bir de cron job kısmı var. Cron job'larda zaten aslında herkesin bildiği, bizde Scheduler A P I'de olduğu gibi e, bir cron expression'ı tanımlanarak o job'ın sürekli tekrar tekrar çalıştırılmasını sağlayacak bir e, yapıya da sahip Kubernetes ortamı job, cron job tipi daha doğrusu. E, işte buradaki örnekte de bir YAML dosyasında scheduler, scheduler kısmında cron expression tanımlanarak o job'ın işte her buradaki örnekte her beş saatte bir çalışsın şeklinde ayarlanabiliyor ve de aslında bu şekilde işleri tekrar tekrar otomatize şekilde yapabiliyor.